Değerli tespih sevdalısı dostlarım, hepiniz videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyi ve afiyettesinizdir. Şimdi bugün normal şartlar altında biz değerli ustamız Selçuk Kamacı Usta ile ilgili bir video yapacaktık. Daha önceki videolarımdan Fatih abimizi zaten tanıyorsunuz. Hani demiştim sizlere, daha sonra birkaç videoda daha bizim konuğumuz olacak. Fazladan bir de yanımızda Onur kardeşim var. Sağ olsun biz tam hazırlıkları yaparken, işte çekim alanı ararken, işte aletlerimizi falan kurarken Onur buradan geçiyordu. Sağ olsun kendisi yeni bir tespih merakına düşmüş ve bizi de tanıdı. İşte kanalımı takip ediyormuş. Sağ olsun. Bu sevincimi, bu heyecanımı da ben ona rica ettim. Madem öyle gel kendin anlat diye videoda davet ettim kendisini. Şimdi biraz kendisiyle konuşup daha sonra tespihlerimizi incelemeye başlayalım. Fatih abi hoş geldin. Önce
Hoş bulduk. Hoş bulduk Anılcığım.
şeref verdim videoma.
Çok sağ olasın.
Onur sen de çok hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyisin?
Çok sağ ol.
Şimdi yeni başlamış birisi olarak hani biraz sana soralım. Nasıl oldu? Bizi nasıl tanıdın? Nasıl şey oldu?
Ben sizi rastgele tanıdım işte. Senin de bahsettiğin gibi. Buradan geçerken gördüm. Seni tanıdım. Fatih abinin arkası dönük olduğu için onu göremedim ilk başta.
Hı hı.
Bir yanınıza uğramak istedim. Benim de belki benim gibi amatör birçok kişiden aşina olduğunuz bir şeydir.
Hı hı.
Bileklikle başladı bu iş.
Hı hı.
Canım sıkıldığı zaman bileğimden çıkarıp bileklik tespih gibi kullanıyordum. Biraz da eski şeylere merakım vardır.
Hı hı.
Aynı zamanda amatör bir plak koleksiyoncusuyum. Eskileri severim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Kadim Katalin ismine de bayıldım. Ayrıca Fatih abi gerçekten eski ve kıymetli olduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Tespih merakım da buradan ufak ufak başladı. Sizin bugün yaptığınız şeyle birlikte birçok şey öğreneceğime eminim.
Eksik olma.
Misafirperverliğiniz için gerçekten teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadın, videomuza geldin. İşte dostlar böyle küçük dokunuşlarla başlıyor bazı şeyler. Benim kanalımı her zaman söylüyorum. Kuruluş amacı işte yeni başlayan dostlarıma yardımcı olabilmekti. Bizim düştüğümüz hatalara düşülmemesini sağlamaktı. Doğru mu Fatih abi? Çünkü biz başladığımız zaman danışacağımız, görüşeceğimiz işte hiç kimse yoktu.
Tabii ki.
Bu kadar şey değil, teknoloji de bu kadar yaygın değildi.
Kesinlikle.
Dostlar dediğim gibi işte videoları izleyerek, beğenerek, bizi takip ederek siz de bize yardımcı olabilirsiniz. İşte bizi destekleyebilirsiniz. Bu arada Fatih abinin çok güzel bir Instagram kanalı var. Daha önce de söylemiştik zaten. Kadim Katalin adı altında Instagram sayfası var. Oraya da şey yaparak, takip ederek birbirinden değerli, birbirinden güzel tespihlerin görüp şevklenebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi dostlar önümüzde Selçuk Kamacı Usta'ya ait olan çok güzel, birbirinden güzel objelerden yapılmış olan tespihler var. Bunlara tanıtımına geçmeden önce biz değerli ustamla küçük bir sohbet edeceğiz. Selçuk Kamacı ustamla biraz sohbet edeceğiz.
Daha sonrasında da tespihlerin tanıtımına geçeceğiz. Hadi gelin önce ustamla sohbetimizi edelim. Daha sonra da tespihleri tanıtmaya başlayalım.
Değerli dostlar, şimdi Selçuk Ustam'la beraberiz. Sağ olsun bizi kırmadı. Selçuk Ustam'a sormak istediğimiz birkaç tane sorumuz var. Onları kendisi yanıtlayacak. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ustacığım, öncelikle bizi kırmadığın için sonsuz... Ustam, önce şu soruyu sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ustacığım, şimdi ilk bu işe nasıl başladın? Hani ben senin yakın akrabalarının da yaptığını biliyorum. Tespih ustası olduğunu biliyorum.
Evet.
Atadan, dededen gelen bir meslek mi? Onu sormak istiyorum ben sana öncelikle.
Normalde ailece mesleğimiz tabii akrabalar dolayısıyla bu atölye mesleği.
Hı.
Biz de bunu hobilerle tabii yani kendimizi bildik bileli hemen hemen bu işin içindeyiz.
Kendini bildim bile.
Ailece, babam, kardeşlerim, yeğenlerim hep tespihçiyiz.
Yani aileden komple hepimiz tespihçiyiz diyorsun.
Baba galiba
Babadan.
Tabii tabii babam, abim,
baba zaten. Baba, abi. Evet, ben de öyle biliyorum zaten.
Aynen.
yeğenler, hepsi enişte, hepsi tespihçi.
Maşallah.
Maşallah, maşallah ustam. Peki ustam, benim sormak istediğim bir soru daha var. İşlerken en çok zevk aldığın malzeme ne?
Buyurun.
Ben çünkü şunu biliyorum. Sen genelde antika katalin malzemeler işlemeyi çok seviyorsun. Genelde bu tür ürünlere sahipsin.
Evet,
Bunları işlerken hani en çok zevk alıyorum dediğin malzeme nedir ustacığım?
mesela şöyle objelerden göstereyim. Mesela şöyle eski işte peçetelik objeler, bu katalin, bunlar eski kadim katalin objeler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Görüyoruz biz.
Böyle tarihi eserleşmiş mesela daha bunun bir kıymeti yok örneğin. Yani bu sadece görev bu ya.
Hı hı.
Bunu bir daha hayata mesela katmak, bunu bir daha ikinci bir hayat yaşatmak benim için bir zevk. Mesela bu peçetelikken bu tespihe dönüşüyor.
Ustacığım. Hı hı.
Bu
Evet.
Tespih çok
çok büyük bir mutluluk.
Evet. Evet. Ustacığım gerçekten çok ince bir şeye parmak bastın.
hayat veriyor.
Hayat veriyor.
Yani ölmüş bir şeye hayat veriyor gibi de bir
Gerçekten.
Hah, aynen.
malzemeye.
Aynen öyle.
Aynen öyle bir şey.
Aynen öyle.
Şimdi bu tarihleşmişken bunu bir daha hayata katıyoruz. Bir
Kesinlikle.
Hı hı.
daha tarihleşmesini, bak ne güzel dua tanesine çeviriyoruz.
Hı hı. Evet.
Harika.
Evet. Aynen öyle ustacığım. Ya gerçekten bunu da gerçekten en iyi yapan ustalardan bir tanesisin ki zaten devlet sanatçısı şeyin var, ünvanın var.
İbadet aracı görevi yapıyor. Evet, Allah razı olsun.
Gerçekten yani layığını bulmuş bir ünvandır bu. Ben gerçekten senin adına çok mutluyum bunun için. Ustam bir de ben şunu sormak istiyorum. Şimdi senin mezatların, senin ürünlerin kendi sayfanda Tespihçi Selçuk Instagram sayfasında gerçekten çok uygun fiyatlara veriyorsun ustacığım.
Buyurun. Evet.
Bunu yaparken heh,
Şimdi uygun vermemin sebebi, şimdi herkes şimdi kafadaki soru şu: 1000 dolar, 5 milyar, 3 milyar. Abicim 100 liradan da olacak, 100 binlik de olacak ki herkes tespihe ulaşabilsin.
aynen.
Yani küçükten büyüğe kadar parası az olup çok olanla herkesin elinde bir sanat olsun diye. Mesela çok karşı çıkarlar mezattan dolayı ama ben istiyorum ki herkeste tespihim olsun, herkesin koleksiyonu olsun.
Aynen. Aynen.
Bunun peşindeyiz.
Gerçekten çok ince bir şey. Ustacığım son da şunu sorup seni daha fazla işinden alıkoymak istemiyorum ben.
Tabii.
Ustam, genç dostlarımıza, bu işe yeni başlamış olan dostlarımıza anlatmak istediğin, ya şuna dikkat edin dediğin bir şey var mı?
Estağfurullah. Estağfurullah.
Biz mesela her zaman şunu söyleriz. Dostlar, yeni başladığınız zamanlar hani gözünüz karadır, her tespihi almak istersiniz. Ama bizim işte koleksiyoner olarak size tavsiyemiz hani 3 tane yeni malzeme tespihiniz olacağına bir tane eski malzeme tespihiniz olsun deriz biz her zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Bununla ilgili sizin şeyiniz.
Bilinmiş bir usta, tavsiye bilinmiş bir ustadan olsun.
Hı hı.
Onun ne malzemesinin ne olduğu önemli değil. Çünkü karşılığında muhatap olacağım bir usta olsun.
Evet.
Çünkü yarın kıymeti ustadan dolayı olacak.
Doğru.
Aynen.
Ha şimdi ne var? Bu ilk etapta istediğiniz tespih alın ama usta işi olarak. Bak, hazır değil. Usta işi olarak alın. İlerleyen zamanda da o uygun aldığın tespih değil de 5 tane olacağına bir tane mesela eski kadim katalin olsun, Osmanlı'nın olsun veya Damlan olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani belli bir hevesini aldıktan sonra o sayıyı azalt. 3 yerine 3 tespihlik yerine bir tespih almaya çalış.
Aynen öyle.
Kalite.
Ben son bir hatırlatma yapmak istiyorum Selçuk Ustam. Ustamızın Instagram'da haftada yaklaşık 3 ya da 4 defa canlı yayınları oluyor. Canlı mezatı oluyor.
Evet.
Tespihçi Selçuk sayfası doğru mudur Üstad?
Evet, Instagram'da Tespih Selçuk.
Evet. Instagram'dan Tespihçi Selçuk adresini takibe alsınlar.
Hı hı.
Üstadı takip etsinler. Eminim çok güzel eserler koleksiyonlarına katacaklardır.
Aynen öyle.
Ama o sohbetimiz oluyor.
Aynen öyle.
Sadece yani bu ticarette sohbetlerimiz oluyor.
Kesinlikle.
Bazı sorular soruluyor. Bilgilendirme yapıyoruz.
Kesinlikle.
Sadece ticaretten gelme şeyi duymayın. Sohbet için de gelebilirsiniz.
Kesinlikle.
O da dostane bir yer.
Aynen öyle.
Herkesi beklerim.
Ustam, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi kırmadın, vaktini ayırdın.
Biz teşekkür ederim.
Hakkını helal et. Bizden bir emrin, bir isteğin var mı?
Helal olsun, ne demek?
Ustam çok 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 teşekkür ediyoruz. Değerli vaktini ayırdın bize.
Teşekkür ederim. Ben estağfurullah. Ne demek?
Saygılar ustacığım. Saygılar.
Saygılar, selamlar ustam.
Sağ ol, eksik olma.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Sağ olun.
Değerli dostlar, gördüğünüz gibi önümüzde böyle birbirinden güzel, birbirinden harika tespihler var. Bunların hepsi antika malzemelerden yapılmış olan tespihler. Ben her zaman söylüyorum sizlere dostlar, eski malzemenin tadı hiçbir şeyde yok. Doğru mu Fatih abi?
Aynen öyle. Gerçekten çok kıymetli oluyor. Çekimleri de güzel oluyor.
Aynen öyle.
Bizden sonraki nesillere hatıra olarak da bırakabiliyoruz.
Aynen öyle. Şimdi Selçuk Usta'nın yapmış olduğu, şöyle ilk baştan ben hemen başlayayım dostlar. Bu Osmanlı ateş objeden yapılmış olan bir heykel. Bir küçük şey eklemek istiyorum buraya. Bazı dostlarım Osmanlı denmesine karşı. Dostlar, normal şartlar altında Osmanlı değil. Biliyorsunuz Osmanlı zamanında da zaten böyle bir malzeme yoktu. Fakat Osmanlı denmesinin sebebi, ön altta bulunmasının sebebi eskiliğine vurgu yapmak için. Hani piyasada oturmuş olan bir isim, günümüzde oturmuş olan bir isim. Normal şartlar altında bakalitten üretilmiştir bunlar. Eskidir, antika değeri taşıyan tespihlerdir dostlar. Hemen şöyle bu ateş malzemeden başlıyoruz değerli dostlarım.
Çok harika, güzeller güzeli bir çekimi var. Tahmin ediyorum ki çok güzel bir kapsül model bir tesbihimiz. Doğru mudur abi? Selçuk Usta bunda gördüğünüz gibi lale motif bir imame kullanmış. Ayrıca kullandığı hitame de dostlar gördüğünüz gibi şeyle böyle birebir kombinli bir hitame. Ayrıca hitamenin alt boğumunda da dostlar faseta işçiliği mevcut. Burada da dostlar sikke yerine ustam malzemenin, yani yapmış olduğu ateş malzemenin bir adet şeyini koymuş, parçasını koymuş.
Parçası.
Selçuk Usta'nın karakteristik özelliğidir. Düğüm gizleyenlerine şey koyuyor. Bu çiviyi düğüm gizleyenlere şu çivi şeklindeki şeyi koyuyor. Aparatı koyuyor. Dostlar ön tarafında S, arka tarafında da K harfleri mevcut ve gerçekten takdire şayan işçiliği. Abi bunun şeyi kaçtı? Ölçüleri 13'e 8 ölçülerinde harika bir tesbih değerli dostlar.
13'e 8'di. Evet.
Bakın şöyle görüyor musunuz? O kadar güzel bir delimi var ki ne habbeler ipin üstüne oturmuş ne de bol geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle tam böyle ayarında harika bir işçilik yapmış Selçuk Ustam buna. Ellerine sağlık değerli ustamın dedikten sonra hemen şöyle yanındaki tespihe geçiyorum değerli dostlarım. Şimdi bu yanındaki tespihe dostlar ben daha önceki birkaç videomda daha değinmiştim. Dostlar bunlar hani bonibon diyorlar ama ben bonibon demeyi çok uygun görmüyorum bu tespihlere. Renk süzmesi diyelim. Gelin adı böyle olsun. Hem daha ciddi olsun. Hem yapılan işçiliğe saygısı olsun. Bence hani bu tamamen benim görüşümdür. Gene ustam o kadar güzel işçilik yapmış ki burada harika. Abi burada senin görebildiğin malzemeler ne? Ben mesela şey görüyorum. Bir tane saat kasası görüyorum. Gene çok güzel bir baston sapı görüyorum.
Miskevi hamurdan.
Miskevi hamurdan yapılmış olan.
Tabii.
Senin böyle gözüne çarpan.
Eski katalinlerden genellikle oluşan bir güzel bir renk süzmesi, tespih.
Aynen. Aynen. Aynen.
Renkli tespih seven dostlarımızın mutlaka koleksiyonunda bir tane bu tarz bir ürün mutlaka olsun.
Aynen öyle. Ama bu tarz malzemelerden olsun değil mi abi?
Tabii ki, tabii ki.
Her zaman söylüyoruz. Hani 3 tane 5 tane, az önce ustam da söyledi. 3 tane 5 tane yeni malzeme olacağına ya bir tane böyle bir tespih bulunsun. Görüntü olarak da çok güzel böyle tabiri caizse çıtır bir görüntüsü var. Öyle deriz.
Kesinlikle dediğin gibi bir tane koleksiyonda olması gereken bir ürün. Hele kıymetli bir ustanın imzasını taşıyorsa daha da paha biçilemez.
Dostlar bakın görüyor musunuz? Ustam o kadar işine önem veriyor ki her hitamede kullandığı düğüm gizleyeni farklı. Bakın mesela bundaki motifle bundaki motif birbirinden farklı abi. Ya bu da işte işine verilen değeri, özveriyi gösteriyor abi bence.
Bu arada Anıl, yanlış hatırlamıyorsam bu senin bir ustaya ithaf ettiğin ilk video mu?
İlk video. Aynen. Aynen.
Atladığım bir şey var mı arada diye düşündüm.
Aynen. Aynen.
O anlamda senin için de güzel bir video olacak.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Gerçekten çok güzel olacak. Dostlar hemen şöyle yanındakine geçelim. Şimdi yanındakini uzaktan gören dostlarım özellikle.
Damla kehribar mı?
<laughs> <laughs> Abi görüntü öyle.
Evet. Yani ben buradan damla kehribar gibi görüyorum.
Özellikle şu iki tesbihin görüntüsü öyle ama bu ikisi de bir tanesi miskevi. Aslında ikisi de miskevi. Şu elimde tutmuş olduğum güzellik bu şeyden yapılma abi. Osmanlı tabladan yapılma. Yani şeyden, küllükten yapılma.
Hı hı. Hı hı.
Görüntü olarak böyle bize tabiri caizse hani yeni neslin tabiriyle söyleyeceğim, fake atıyor.
Evet.
Fakat bu miskevi damlaya çok benziyor. Fakat miskevi yanındaki miskevi de bize böyle renk almış damla görüntüsü veriyor.
Çok güzel.
Ama o da miskeviden yapılma. İşte bu da malzemenin kalitesini, güzelliğini gösteriyor bize değerli dostlarım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şu çekimdeki güzelliği görüyor musunuz? Şöyle sesi duyun. O kadar güzel ki anlatamam. O kadar güzel ki anlatamam.
Hem küçük boy sevenler için hem de böyle eski malzemeye meraklılar için harika bir tercih bence.
Aynen. Merak olanlar. Aynen. Aynen öyle. Dostlar bakın görüyor musunuz? Usta gene lale motif bir imame kullanmış. Nakkaş bir imame yapmış değerli ustam. Yanında da bakın hitame ile imamenin bitişi bakın ne kadar güzel uyumlu. Minyatür birbirinin imamedeki dış boğum şeyin minyatürü. Hitamenin minyatürü, ben bayıldım. Gerçekten harika bir işçilik. Gelelim hemen yanında. Abi Alman katalin miydi bu?
Evet, o Alman Katalin de Selçuk Usta'nın yine. Böyle dolu dolu çekim olan tespihleri de çok seviyorum.
Aynen.
Bir de kesimi böyle olan biraz badem diyelim, böyle tombik
Fıçı da diyebiliriz.
diyebiliriz tabii ki.
Aslında büyük kapsül de denilebilir. Birçok isim kullanılabilir abi bence bunun için. Selçuk Usta.
Bundaki kalem işçilikleri harika.
Aynen abi, tam onu söyleyecektim. Dostlar görüyor musunuz? Şu güzelliğe bakın ya. Ustam diyor ya, vay liliko.
Vay Liliko vay.
<laughs> Vallahi hani tabiri caizse hani dediği kadar var.
Harika.
Allah dir dediği işte bu hakikaten dostlar, böyle çektiğiniz zaman insanın elinde böyle o kadar harika bir lezzet bırakıyor ki anlatamam, ben bayıldım.
Bu tespihlerin hemen hemen hepsi Selçuk Usta'nın Instagram hesabındaki mezatlardan alınmıştır.
Aynen. Hı hı.
Son 2 sene içerisinde.
Hı hı.
Dostlarımızı buradan tekrardan yönlendirelim. Oradan takip edebilirler üstadın mezatlarını.
Oradan aynen. Yani şu da var. Hani Selçuk Usta ispatlayamadığı hiçbir malzemenin tesbihini yapmıyor. Öncesinde zaten objeyi gösteriyor. Bu objeden yapılacak diyor. O objeden yapılan tesbihler daha sonrasında elinize geliyor değerli dostlar. Evet, şöyle bir bakalım. Abi bunun ölçüleri neydi?
Bunun ölçüsü 13'e 10'du Anıl, yanlış hatırlamıyorsam.
13'e 10 ölçülerinde hem hitame hem imame faseta işçilik, imame ayrıca nakkaş işçilik olan bir tesbih değerli dostlar.
Hı hı.
Görüyor musunuz? Şöyle şu hitame ile şey, bakın ters lale yapmış ustamız. Hitame ile şey, imame ile çok güzel bir kombinasyon yakalayabilmek için çok güzel bir işçilik dehası kullanmış değerli ustam. Harika bir görüntü ortaya çıkmış. Ben bayıldım değerli dostlar. Yanında Fatih abimin olmazsa olmazı aykırı renkler dediğimiz
Evet. Renk cümbüşü de diyebiliriz.
saat kasası, katalin saat sıkma, özür diliyorum.
Evet. Evet. Bu bir Alman sıkma bir saat kasası objeden.
Alman sıkma.
Çoğu yerde aslında Osmanlı diye de geçiyor Anıl.
Aynen.
Ama tabii dediğim gibi bu söylenişten söylenişe farklılık gösterebiliyor.
Aynen öyle abi.
Eski sıkma bir malzeme.
Aynen öyle abi.
Hemen hemen birçok renk var.
Dostlar şu frendeki inceliği, frendeki naifliği görüyor musunuz ya? Bayıldım. Hakikaten bayıldım. Şöyle Allah'ım yarabbim. Tespih kendisi konuşuyor zaten abi. Tespih kendisi konuşuyor. Takdire şayan bir işçilik. Abi ölçüleri neydi?
Bunun ölçüleri 11'e 7 idi Anıl'cığım.
11'e 7 ölçülerinde. Dostlar ustamız bakın burada. Şimdi bu tür malzemelerde kısıtlı imkanlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Mesela elinde olan malzemede gördüğünüz gibi bakın işte nakkaş imame yapmış. Burada halka imame yapmış ustamız. Burada da dostlar imkanlar kısıtlı. Kısa bir sülün imame yapmış. Hani buna sülün demek çok da şey değil. Düz bir imame modeli kullanmış.
Aynen öyle.
Ama hani ben de uyandırdığı hissiyat sülün imamesi bir tarzda öyle bir formlaydı.
Formunda.
Ben gerçekten çok beğendim ve harika, hem işçilik hem renk gerçekten takdire şayan. Gene ustamızın şurada kullandığı freni gördüğünüz gibi şey düğüm gizleyeni hakikaten takdire şayan değerli dostlarım. Hemen yanında gene aykırı renk harika bir galalitimiz var.
Evet, aynen öyle.
Doğru mudur abicim?
Bu da farklı bir renk.
Harika bir galalit. Dostlar bakın. Şunun imamesindeki güzelliğe, işçiliğindeki güzelliği görüyor musunuz? Gene bakın şöyle şununla yan yana koyacağım. İşte imame ustanın imzasıdır diyoruz ya değerli dostlar. Bakın sol elimde tuttuğum sağ elimdekinin nakkaş işlenmiş modeli. Sol taraftaki, pardon sağ taraftaki de dostlar düz form verilmiş şeydir. Çünkü her zaman diyoruz işte imame ustanın aynası. İmame ustanın yapmış olduğu işte imzası diyelim. Zaten hani biliyorsunuz işte horoz imameler birçok isimle adlandırılmış olan imame türleri ustalara mal edilmiş olan imame çeşitleridir. Selçuk Usta'nın da kullandığı imame bu değerli dostlar ve hakikaten takdire şayan. Abi bunun ölçüleri nedir?
Bu da 10'a 11 ölçülerindeydi Anıl.
10'a 11 ölçülerinde böyle insanın elinde çok güzel zevkler bırakan.
Aha. Dolu dolu.
Dostlar biliyorsunuz galalit malzemelerin içerisinde sedef olduğu için böyle güneşe ya da ışığa tuttuğunuz zaman farklı böyle tonlara bürünebiliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Böyle sarı ile yeşil arasında gidip gelen çok aykırı, çok güzel bir işçiliği olan bir tespih. Abi benim en çok merak ettiğim tespihe geldi.
Osmanlı ağızlık benim de koleksiyonumun en kıymetli tespihlerinden bir tanesi Anıl. Selçuk Usta imzalı. Gerçekten severek, beğenerek almıştım.
Harika.
İçerisindeki hareleri de yakinen gösterirsen eğer
Ben yakından göstermek istiyorum değerli dostlar. Şöyle bakın, saydamdan bakın işçilik o kadar güzel yapılmış ki dostlar. Saydamdan şöyle gördüğünüz gibi şeye doğru gidiyor. Buğuluya doğru gidiyor. Ve abi artık tabiri caizse böyle helezonlaşma başlamış bu şeyde. Çünkü bu zaten çok eskiden ağızlık olarak tasarlanmış olan bir malzemeyken şimdi az önce Selçuk Ustamızın da dediği gibi işe yaramaz bir malzemeyi tekrar yeni bir hayat verip ellerimize dua tanesi haline döndürüyor bizim değerli ustamız ve gerçekten takdire şayan işçilik, gene böyle şıkır şıkır elde öten harika bir şey.
dua tanesi haline getirir.
Abi ölçüleri 11'e 6 çıtır ölçüler, böyle tam el ölçüleri.
11'e 6 ölçülerine sahip. Çıtır ölçüler. Günlükte çekimde kullanılabilecek.
Aynen öyle dostlar, böyle gördüğünüz gibi.
Kıyabilirseniz günlük çekim için.
Vallahi ben kıyamam herhalde abi ya.
Ben de kıyamıyorum yani.
Ben <laughs> evde sevip yerine koyalım.
Yani evet.
Abi burada kendini damla sanan bir şey var.
Evet.
Miskevi var.
Kraliçe damlayım diyor.
<laughs> Evet.
İddia ediyor ama evet seccarım diyor.
Seccarım diyor, yoğurtluyum diyor, ballıyım diyor bilmem ne ama işte bilmiyor ki.
Evet diyor. Kaliningrad'ım diyor.
Ama bilmiyor ki kendisi aslında miskevi.
Evet, evet.
Aslında miskevi olan malzeme. Dostlar bakın, hiç tereddütsüz sizlere bunlara miskevi diyebiliyoruz. İşte ne bileyim saat kasası diyebiliyoruz. İşte küllükten yapılma malzeme diyebiliyoruz. Bunun farkına bakın. Hani burada fark etmenizi istiyorum. Niye? Çünkü ustasından teyitli. Çünkü niye? Biz bunları şeylerini gördük. Yapılan malzemelerini gördük. İşte usta işçiliğin farkı da buradan geliyor değerli dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi arpa model, böyle takdire şayan işçiliği olan şıkır şıkır elde resmen böyle el lezzeti yaşatan bir tesbih değerli dostlar. Gene imame ve şey kombinasyonu çok güzel. Şöyle tersten de koyayım. Bakın ustamız o kadar güzel işçilik yapmış ki takdire şayan bir işçiliği olan harika bir tesbih. Abi yanında bir tane aykırı renkimiz var.
Evet, o güzel bir lacivert tespih. Onda da üzerinde küçük beyaz hareler göreceksiniz.
Abi objesi
Tıraşlandı objeden. Objeyi unuttum şu an. Aslında zamanında ustaya sormuştum Anıl ama şu an açıkçası unuttum.
Evet. Aynen.
Bayağı oldu çünkü bu tespihe sahip olalı.
Dostlar şöyle patinlerini görmenizi istiyorum ben yakından. Bakın görüyor musunuz? Beyaz beyaz patinleri var ve gerçekten çok güzel. Aykırı renk. Parlament de diyebiliriz buna.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel bir renk kombinasyonu var ve şurada bakın şeyleri mevcut. Patinleri de mevcut. Dostlar gene ustamız çok güzel bir <laughs> imame işçiliği yapmış. Hitamedeki işçilikle imame ve fren kombinasyonu gene birbirine uyumlu. Gerçekten böyle takdire şayan. Gene ters çevirdiğiniz zaman bakın Şöyle yaptığınız zaman da lale motif oluyor. Hani hitameyi ters çevirdiğiniz zaman da lale oluyor. Düz çevirdiğiniz zaman da gene imame ile uyumlu bir lale motif ortaya çıkıyor. Ve gerçekten harika bir işçilik, takdire şayan bir işçilik ortaya çıkıyor. Şıkır şıkır böyle elde çekilesi bir tespih değerli dostlarım.
12'ye 8 ölçüleri var.
12-8 ölçüleri, evet, onu unuttuk.
Bu arada biz açık havada çekiyoruz. Kuş sesi, çiçek, böcek sesi geliyor ama bir ara sırada böyle bazı dışarıdan araç sesleri gelebilir videoya.
Aynen, o artık affınıza sığınıyoruz.
Aynen öyle. Açık havada olduğumuz için.
Aynen öyle. Abi bloklarımız var burada.
Evet, bloklar, ateş malzeme, ateş malzeme.
Çok güzel bir bloklarımız var. Ateş malzemeden yapılma harika bir blok zarımız var değerli dostlar. Gene ustamız bakın burada ne yapmış dostlar. Buna yüzük diyenler var, halka diyenler var, işte bilezik diyenler var. Biz gene ne diyelim dostlar, böyle güzel bir işçilikle çok güzel bir halka işçilik yapmış değerli ustamız ve gerçekten takdire şayan harika bir işçiliği var değerli dostlar. Gene böyle hitame, imame ve fren kombinasyonu gerçekten çok güzel.
Halkalardaki renge gidecek bu tespih Anıl. Bir kez daha gösterirsen, evet.
Şöyle yakından göstereyim.
Portakal rengine yakın.
Aynen portakal rengine.
Yani gideceği rengi gösteriyor. Burada da bir sanat var. Ustanın yapmış olduğu.
Aynen öyle.
Bu renkte, evet bu tespihin son rengi bu olacak.
Hafif bir tıraşlamayla elde etmiş olduğu bir renk. Aynen öyle değerli dostlarım. Gerçekten takdire şayan harika bir işçiliği var değerli dostlar gene bu tesbihin. Evet, son olarak da nedir dostlar? Yanında mamut dişi bir tesbihimiz var ve gerçekten ustamız burada hem nakkaş imame hem de gördüğünüz gibi hitamede de işlemiş olduğu faseta işçiliğiyle gerçekten takdire şayan bir tesbih ortaya çıkarmış. Abi bunun ölçüleri neydi?
Mamutun ölçüsü de 11'e 6 idi Anıl.
11'e 6 ölçülerinde dostlar. Ya ben mamut tespihleri gerçekten çok seviyorum. Böyle gerçekten çok güzel bir, çok güzel işçilikleri olan, çok güzel böyle elde oturan, ağır, ne ağır ne hafif böyle kendini çektiren tespihler abi bunlar. Benim de gerçekten çokça hoşuma gidiyor değerli dostlar. Gördüğünüz gibi gene şu şekilde yapılmış olan nakkaş imame hakikaten takdire şayan.
Bu arada bu videonun da çekilmesine destek olan Burak kardeşimize de selamlarımızı iletelim Anılcığım.
Aynen öyle. Onu da şey yapalım, söyleyelim.
Sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
Burak Şener kardeşime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kendisi tesbihlerini bizimle paylaştı. Eksik olmasın, var olsun.
Evet.
Şöyle göstereyim değerli dostlar. Şöyle bunu da yerine bırakayım. Değerli dostlar, videomu şimdiye kadar izlediğiniz için ben sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar Burak Şener kardeşime çok teşekkür ediyorum. Fatih abime, Fatih Dursun abime çok teşekkür ediyorum.
Anılcığım, sen tişörtle çektin videoyu. Biz yazın çekildi bu video. Bize eski videomu gösteriyorlar demesinler.
<laughs> Yok yok.
Kasım ayının sonundayız.
Bende yelek var.
Ha, Onur.
Ben tabii Onur'da da yelek var. Ben sıcağı sevmiyorum dostlar.
Yani
Yapacak bir şey yok. Ben yaz kış aynen normal şartlar altında Kasım ayındayız ama ben
Kasım'ın sonundayız. Yani.
Sıcağı sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Buradan tekrar Burak kardeşime ben sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onun da çok güzel bir Instagram sayfası var. Tespihlerini paylaştığı. Tespihlerim 0804 isimli.
Onu da videoya lütfen ekle.
Onu da ekleyeceğiz videomuzun altına. Ben değerli ustama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Selçuk Kamacı ustama sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onun da Instagram sayfası bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak. Fatih abimin Kadim Katalin sayfası da bu videonun açıklamalar kısmında yer alacak dostlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Onur, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadın bizi.
Sağ ol Onur.
Güzel insan.
Gerçekten ben teşekkür ederim. Çok zevkli dakikalardı benim için.
Eksik olma.
Dolu dolu geçti.
Bizim için de öyleydi. Bizim için de öyleydi.
Ağzına sağlık.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Fatih abicim sana da ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Onurcuğum.
Kırmadın beni.
Sağ olasın. İnşallah başka bir videoda tekrar bir araya geliriz.
İnşallah. Saygılar, kendinize iyi bakın dostlar.
Görüşmek üzere.
Herkese sevgiler. Sağ olun.